Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet. Brawl Stars oynuyoruz ve arkadaşlar Ash çıktı arkadaşlar. Ash çıktı. Neyse arkadaşlar, o zaman başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Düşük kupa dedi. Tamam. Düşük kupa da oynarız değil mi arkadaşlar? Ölüyorduk arkadaşlar. Eş test edelim derken. Evet arkadaşlar. Olamaz. Olamaz. Hayır. Arkadaşlar yes be. Evet arkadaşlar. Coşalım bakalım. Ve öldürdük. Allah. Allah. Allah arkadaşlar öleceğiz. Dikkatli oynayalım. Hayır. Öldük. Öldü. Arkadaşlar bizim takım da öldü. Neyse arkadaşlar olsun. Olur böyle şeyler. Allah Allah. Yes. Şuradan arkadaşlar atalım şeyimizi. Allah. Arkadaşlar gidiyorlar. Don don uy uf. Evet arkadaşlar. Bu da buradaymış. Öldürdük. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi düşük kupa dedi. Arkadaşlar şimdi de bu düşük kupa değil bence. Yani arkadaşlar biz çift hesaplaşma eşle oynayamayız bence. Ama sizin için onu da denerim. Oh, hayır. Öldük arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni sezon var biliyorsunuz. Yani fan var yani. Yeni sezon olarak.
Şöyle arkadaşlar koyalım. Pireleri koyduk. Gidiyor. Burada biri var. El Primo. El Primo is here diyecektik. El Primo kardeş, niye beni öldürdün? El Primo kardeş. Öldük arkadaşlar. Spike'a dikkatli olmamız gerek arkadaşlar. Yoksa ölebiliriz. Vay be arkadaşlar. Kazandık. Evet arkadaşlar. Kazandık. Bu arada arkadaşlar 6233 kupayım gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar dün 8 biti aldım. Onunla da ilgili video gelecek. Bu arada arkadaşlar eş gördüğünüz gibi böyle. Ama arkadaşlar ne oluyor biliyor musunuz? Arkadaşlar en kötü şey, elmasım yok, Brawl Pass alamıyorum. Evet arkadaşlar. Oh. Sıyırdık mermileri arkadaşlar. Şu Rico'yla B'ye dikkatli olacağız. Yes. Oh, oh, oh. Evet arkadaşlar, prolog modumuzu açtık. Dalalım arkadaşlar. Şöyle şöyle pat. Daldık arkadaşlar. Evet, bu el bizde. Hadi gidin pireler. Oo, burada biri var. Oy, sen benim karakterimi, yani pirelerimi nasıl öldürürsün El Primo? Carl, neredesin Carl? Buralarda olduğunu biliyoruz arkadaşlar onun. Heh, bakın. Hiç görmedim değil mi arkadaşlar? Orada olduğunu gördük Carl. Bizden kaçamaz. Oho, dalda. Biz kazandık. Şöyle de tekrar oynaya bastık arkadaşlar. Diğerleri gelmedi. Tamam arkadaşlar, gelmesinler. Onlara kalmış fikir.
Bu arada arkadaşlar sizinle böyle oyunlarda oynayabiliriz. Siz mesela ID'lerinizi yazıp Brawl Stars oynayanlar için söylüyorum. Yüklemek isteyenler de varsa ID'lerini yazabilirler yorumun altına ve ben de onlara gönderirim. Yani arkadaşlar gönderirim. Dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Hey, neredesin ya dostum? Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar ID'lerinizi yorumun altına yazabilirsiniz. Ben size istek atarım. Uy. Abu. Şuradan dikkatli dikkatli sıyırlarımızı geçirelim arkadaşlar. Pireleri de attık. Pireler neredesin? Burada mısın pireler? İyi, tamamdır. Onu orada kıstırdık. Şimdi ne oldu? Bitti. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. 6249 kupayız. Yaşasın. Evet arkadaşlar. 7000 olduğumuzda biliyorsunuz mega kutu, ondan sonra 8000 olduğumuzda Emz. Allah! Uf! Arkadaşlar bir tane kıyamete girdik ama Allah arkadaşlar dikkat dikkat olmalıyız. Ve öldüler. İlla arkadaşlar yani benim ölmemem gerekiyor farkındaysanız. Surge kesin buradan gelecek arkadaşlar diyecektim. Surge de bize surprise yaptı. Yani sürpriz. Abo. Neredesiniz siz? Evet arkadaşlar. Sadece Surge kaldı. Nita. Hadi güveniyorum sana Nita. Yes be Nita. Kazandık arkadaşlar böyle.
İyi oynadık. Sen niye bize sıkıyorsun Max? Gel. Evet. Ne değişti şimdi Max? Biz sizi öldürdük. E şimdi Barley kaldı. Onu da alırız arkadaşlar. Barley burada. Barley. Ve kazandık arkadaşlar. Bu el birazcık uzun sürdü. Neyse arkadaşlar, bugünlük bir videonun daha sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.